Banyoda işemekte herhangi bir sıkıntı var mıdır? Öncelikle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuyla alakalı bizlere sizden biriniz yıkandığı yere bevletmesin, bevlettiği yerden de abdest almasın, zira bu vesvese sebebidir buyurmuştur. Banyoya bevletmenin bir başka durumu da vardır. Zaten Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vesvese sebebidir ifadesiyle de bunu tasdiklemektedir. Biliyorsunuz ki cinniler, yani cin aleminde bulunanlar tuvaletlerde ve banyolarda çok fazla bulunurlar. İnsanın oraya bevletmesi durumunda da bu vesveselerin çoğalması, vesveselerin çoğalmasıyla beraber de Allah muhafaza cinlenmenin ve çarpılmanın kapılarının açılmasına sebep olur. O yüzden sizden ricam üşenmeyip gidip normal tuvaletinizi yapmanız ve daha sonrasında gusül veya duş almak için tekrar banyoya dönmenizdir. Sadaka mennetaka.